Ben bir gideyim de Tim'e kızayım. Niye geriye getirdin diye önceden kaldırdığın şeyleri. Apple durdu durdu bombayı patlattı arkadaşlar. Dizüstü bilgisayarların tasarımının tamamen değişeceği bir döneme giriyoruz. Ama bu dönem nasıl başladı sizlere tüm detaylarıyla bu videoda anlatıyoruz. Şimdi tabii ki aranızda belki hiç haberi olmayanlar da olabilir. Ancak ben sizlere doğrudan detayları vereyim. on sekiz Ekim iki bin yirmi bir akşamında Apple bir lansman yaptı ve bu lansman sonrasında yepyeni ürünlerini bizlerle buluşturdu. Bu buluşturduğu ürünlerin arasında özellikle MacBook'lar inanılmaz ilgi çekti arkadaşlar. Çünkü MacBook'lar Apple'ın çok önemli silahları diyebilirim sizlere teknolojik anlamda. Apple bu silahlarında çok değişik yeniliklere gitti. Bazı konularda da değişik eskilemelere gittiler. Bu deyim size biraz garip gelmiş olabilir, haklısınız. Çünkü gerçekten Apple eskiye doğru bir dönüş yaptı. Bir nevi tükürdüğünü yaladı da diyebiliriz. Şimdi neler gitti neler geldi diye doğrudan tasarımı olaya dalmak istiyorum. Biraz da heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü birkaç konuda ben de bayağı mutlu oldum açıkçası. Bir tanesi şu arkadaşlar. Zamanında Apple kablosuz teknolojiler çok gelişti, çok iyi oldu, her şey daha iyi olacak diyerek şu anda benim de önümde durmakta olan bilgisayardaki tüm girişleri kaldırmıştı. Sadece Type-C girişi var mesela bu cihazın üzerinde ve şarjı da Type-C üzerinden olabiliyor bu cihaz. Ama Apple, aynı Apple gitti bu sefer dedi ki biz dedi H D M I girişini, S D kart okuyucusunu, bir de tabii ki MagSafe'i, ki MagSafe Apple'ın en iyi teknolojilerinden bir tanesiydi. Bunu geriye getiriyoruz dedi. Tekrardan yeni MacBook on dört ve yeni MacBook on altıda tüm bu girişleri cihazların üzerinde görüyoruz. Artı bir de tabii ki Type-C girişleri de cihazın üzerinde duruyor. Zamanında tanıtırken yine inanılmaz heyecanla duyurdukları şöyle güzel olacak, böyle geliştiriciler geliştirecek, işte satın alırken daha fazla ödemeniz lazım kısmı da var tabii ki. Onu da yani hangi teknolojiden bahsediyorum sizlere? Touch Bar. Şu anda yine bu bilgisayarda bulunmakta olan Touch Bar'ı da kaldırdı arkadaşlar ve Touch Bar'ın yerine yine eskisi gibi tuşları konumlandırdı Apple tarafı. Özellikle dizüstü bilgisayarların bence bugünden itibaren tamamında göreceğimiz, özellikle amiral gemisi modellerinde göreceğimiz yeni bir tasarım geldi. O da laptopta çentikli ekran. Yanlış duymadınız, artık Apple'ın laptoplarında da aynı iPhone'larda olduğu gibi çentik var ve bu çentiğin içinde de yenilenmiş bir webcam bulunuyor. Bu çentiği ilk başta eleştirenleriniz olabilir. Fakat ben açıkçası çok eleştirmek istemiyorum. Çünkü müthiş bir ekran kas oranı yakalamış Apple bu sayede. Farklı farklı webcam konumlandırılmasını deneyen şirketler daha öncesinde oldu. Ancak bu biraz daha efektif ve güzel duruyor arkadaşlar. Ayrıca ekranlarda arkadaşlar yüz yirmi hertz'e kadar yüksek yenileme hızı özelliği getirilmiş. Yani bu ProMotion olarak geçiyor Apple'da. ProMotion özelliği bana sorarsanız kod yazan ve video kurgulayan arkadaşlarımız için mükemmel bir yenilik. Çünkü yüksek yenileme hızına sahip cihazların ekranları biraz daha böyle hani görüntüler hızlı aksa da dağılmıyor ve siz görüntüleri daha net görebiliyorsunuz. Uzun saatler bir bilgisayar kullanımında göz sağlığınız için de yüksek yenileme hızları biraz daha iyi bir deneyim oluyor. Tabii ki insan gözü yüz yirmi hertz kadar hani bir görüntüyü göremeyebiliyor. Ancak aradaki farklılığı net bir şekilde gözünüzde görebiliyorsunuz. Çıplak gözle bunu hissedebiliyorsunuz. Ve tabii aynı ekranlardan devam edeyim sizlere. Buradaki ekran kasa oranının büyümesinden dolayı MacBook on dört dediğimiz model on dört nokta iki inçlik bir panele sahip ve MacBook Pro on altı dediğimiz yeni model ise on altı nokta iki inçlik bir ekrana sahip. Yani burada birazcık da ekran boyutları büyümüş oluyor. Her iki bilgisayarda da Liquid Retina X D R dediğimiz bir ekran paneli kullanılıyor. Aslında bu ekran paneli teknolojisini daha öncesinde iPhone on R'de yani X R'da görmüştük. Yine orada da çok sevilen bir ekran paneli modeliydi. Bu cihazlarda da artık yenilenmiş olarak karşımıza çıkacak. Size az önce çentikten bahsederken söylediğim webcam çok eleştiriliyordu Apple tarafında. yedi yüz yirmi p, yedi yüz yirmi p artık bu ne falan diye bin seksen p'ye getirildi. Yeterli mi derseniz ben henüz deneyimlemedim ancak şunu söyleyebilirim. Apple'ın yaptığı bin seksen p'lik bir webcam muhtemelen çok iyi bir sonucu bizlerle buluşturacaktır. Yani Logitech'in bildiğimiz böyle kaliteli webcamleriyle eşdeğer seviyede bir bizlere görüntü sunabilir diye düşünmekteyim. Ve gelelim işin şarj tarafına. Normalde Apple'ın MacBook'larında bir hızlı şarj desteği yoktu arkadaşlar. Ancak Apple ilk kez MacBook'lara bir hızlı şarj desteği de sunuyor artık yeni MacBook modelleriyle birlikte. MagSafe'i kaldırmışlardı. Gerçekten çok seviyordum. Özellikle şimdi MagSafe bir mıknatısla çalışan teknoloji olduğu için siz de şu anda görüyorsunuz. Bilgisayarınız ani bir durum olduğunda doğrudan o kablo boşa çıkıyor arkadaşlar. Yani bu da sizin cihazınızın girişlerinin bozulmasını engelliyor. Yani hiç kimsede olmayan bir teknolojiden bahsediyoruz. Gidip bunu kaldırdılar. Şimdi geriye getirdiler. Bu MagSafe sayesinde ve yenilenmiş bir adaptör sayesinde cihazlar arkadaşlar sıfırdan yüzde elliye yaklaşık yarım saat içerisinde şarj olabiliyor. Bu inanılmaz bir rakam. Bir dizüstü bilgisayar için çok iyi diyebilirim sizlere. Sunduğu deneyim anlamında özellikle sizler için çok daha iyi bir deneyim olacak. Şimdi gelelim bu pili neden daha çok kullanacağınız kısmına. Çünkü iki tane çip tanıttı Apple. Bir tanesinin ismi Apple'ın kendi ürettiği, kendi tasarladığı bir işlemci modeli olan M bir Pro. Bir tanesi ise arkadaşlar M bir Max. M bir Pro ile başlamak istiyorum. Bu rakamlar etkileyici ancak henüz bunların testlerini yapmadık. Ama Apple kendince testlerini yapmış ve şu verileri bizlerle paylaştı. Apple'ın M bir Pro dediğimiz işlemcisi, yani hem Apple'ın yeni MacBook Pro on dördünde hem de on altısında kullanılan bir işlemci bu işlemci modeli. Bu işlemci M bir işlemcisine göre, yani Apple'ın çok sevilen ve çok takdir edilen ultra hızlı kendi ürettiği işlemcisinden bir önceki neslinden yaklaşık iki kat daha iyi performans sunuyor ve Intel işlemcilere göre yüzde yetmiş daha az enerji tüketiyor M bir Pro. Gün boyu belki de hiç şarj etmeden kullanabileceğiniz bir dizüstüden bahsediyoruz. Bir de M bir Max işlemcisi var dedim sizlere. M bir Max işlemcisi sadece arkadaşlar Apple'ın on altı inçlik MacBook Pro modellerinde şu anda sunuluyor. En azından şu an için Durum bu. Ancak bu işlemci belki de günümüzdeki en güçlü bilgisayar işlemcisi olabilir. Çünkü rakamlar çok etkileyici arkadaşlar. Yani bir önceki nesilden dört kat daha iyi performans sunabiliyor M bir Max ve tabii ki burada Intel işlemcilere göre de yüzde kırk daha az bir enerji tüketimiyle bizlere böyle bir imkan sunabiliyor. Güç tüketimi çok az ve tabii ki performans artıyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz M bir Max ve M bir Pro işlemcileri tabii ki yeni nesil üretim süreçleriyle üretiliyor. Bizlerin sizlere her zaman mobil cihazları incelerken anlattığımız bir şey var. on iki nanometrelik, beş nanometrelik üretim süreci vesaire gibi şeyler. Bunlar arkadaşlar işlemcilerin içerisinde bizlere sunduğu işlem kabiliyetinin arttığı ve tabii ki güç tüketiminin de azaldığı yeni nesil teknoloji üretim süreçleri. Bu işlemcilerde en son teknolojiyle üretildiği için çok daha iyi bir performansa sahip, çok daha iyi bir bizlere güç tüketimi sunabiliyor. O yüzden M bir Pro ve M bir Max için ben gerçekten çok heyecanlıyım. Gelelim bu yeni teknoloji harikası dediğimiz dizüstü modellerinin fiyatlarına arkadaşlar. on dört inçlik MacBook Pro yirmi üç bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla satılıyor. Tabii konfigürasyon yaparsanız fiyat uçuyor. O ayrı bir durum. Ama tabii ki giriş seviyesindeki modeli bile bazı insanlar için yeterli olabilir performans anlamında. Gelelim on altı inçlik modele. Büyük modelinde giriş seviyesindeki fiyatı arkadaşlar yirmi sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Aramızda bir liranın lafı olmaz. Bu da yirmi dokuz bin lira diyeyim ve devam edeyim. Dün gece tanıtılan, uzun zamandır beklenen AirPods üç ile MagSafe ile şarj olabiliyor bu cihaz. Bu güzel bir şey. Yani iPhone'larda kullanılan MagSafe ile bu cihazı da şarj edebiliyorsunuz gibi gözüküyor şu anda en azından Apple'ın anlattığı kadarıyla. Ve özellikle kulak içi kulaklıkları sevmeyen kullanıcılar için kulaklıkların ucundaki sünger girişleri kaldırılmış arkadaşlar. Ancak hani bu olumlu bir şey bazı kitleler için. Bazı kitleler için de şöyle bir olumsuzluk var. Bu kulaklıktaki gürültü engelleme özelliği kaldırılmış. Yani üçüncü nesil bir AirPods çıkıyor ve karşımıza gelen AirPods ne yazık ki aktif gürültü engelleme özelliğine sahip değil. Bunu da bir olumsuzluk olarak görüyorum ama şimdi denemedik. Denemediğimiz için, deneyimleyemediğimiz için çok da bir şey söyleyip hani gömmek istemiyorum. Fakat yine de kağıt üstünde de olsa bunun olması lazımdı. Yani niye olmasın artık, hani en kötü kulaklığa bile bir şekilde aktif gürültü engelleme konuyor. Apple bunu kaldırmış ancak şöyle bir durum yapmış. üç boyutlu ses özellikleri var ve bu kulaklıkta gerçekten güçlü bas sağlayabilen sürücüler kullanmışlar. Yani kulaklığın ses kalitesinin çok ileriye gidebildiğini ben de düşünmekteyim. En büyük vaadi AirPods'ların, yeni AirPods'ların sinema kalitesinde ses verebilmesi. Ödemeniz gereken fiyat iki bin T L bandında arkadaşlar. Videonun sonuna doğru gelirken bir de şundan bahsedeyim sizlere. Lansmanda çok göremedik kendisini ama Apple bir de parlatma bezi çıkardı arkadaşlar. Bu parlatma beziyle Apple'ın tüm ürünlerini, özellikle pahalı panele sahip olan cihazlarını silip parlatabiliyorsunuz. Bu ürünün normalde fiyatı on dokuz dolarken ülkemizdeki satış fiyatı yüz doksan dokuz T L olarak belirlenmiş durumda. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bir beze arkadaşlar yüz doksan dokuz lira öder miydiniz? Sizlerin düşüncelerini, fiyatlar hakkındaki düşüncelerini ve diğer bütün düşüncelerinizi bu konudaki yorumlara bırakmayı ve bu videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.